Düşüyoruz, hiçbir şeyin kalmayacak dayım. Bak yoldayız zaten.
Hızlan biraz daha. Hastayı kaybediyoruz.
Hazır mıyız de gitmiyor mu? Hızlansana lan, yetiştir bizi. Hızlan daha ne demek? Dayım ne diyor bu? Kayıp mayıp diyor. Dayım dayım kalkıp cevabını versene şunun dayım. Kalkıp cevabını versene şunların dayım hadi hadi. Kalk aç gözlerini kurban oldum dayan dayan. Ha? Kalk beni yalnız bırakma bu anda koma dayım beni yalnız bırakma. Bu koç yiğitleri ne yapar sensiz bu deli olanın dayı. Hani çölde gölge, denizde liman. Ha dayı? Böyle miydi? Ne yapacak deli olanın sensiz? Koç yiğitleri ne yapacak dayı? Koç yiğitleri ne yapacak sensiz dayı dayan.
Az kaldı. Bu artık sayılır.
Ben sen gidersen dayanamam, dayanamam dayı, dayanamam, dayanamam. Ben sensizliğe dayanamam dayı. Dayanamam ne olur kurban oldum. Dayan, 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 dayan. Dayan.